Arkadaşlar selam. <laughs> Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve gerçekten ses tonumun iğrençliğiyle beraber dostlar karşınızdayım.
Baklava mı o ya?
Bugün beraber ücretsiz bir şekilde dostlar inanılmaz bir destansı ünvan alacağız arkadaşlar. Gerçekten ünvan bebek gibi ve hepinizin alabileceği güzel bir taktik göstereceğim. Kesinlikle bedava dostlar, bilginiz olsun. Sesim kısık çünkü dostlar biliyorsunuz ki dün çok inanılmaz bir maç atlattık ve ben bazı biraz gerildim evin içinde. <laughs> Bu sebepten dolayı ses gitti. Dünkü videoda ben biraz aslında uyanmıştım da bizimkiler yo sesin kısılmamış falan demişti. Bu sabah uyandığımda iyice gitmiş. Bunun için kusura bakmayın dostlar. Şimdi ünvanımız inanılmaz dostlar ve kesinlikle <laughs> oğlum sesim çok kötü geliyor kendime. Baya kötü mü yoksa hani idare eder mi?
Güzel bence abi.
Kötü.
İdare eder eder abi.
<laughs> Ünvanı dostlar nasıl alacağımızı hemen size söyleyeyim. Şimdi oyunumuzda dostlar fark ettiyseniz eğer şöyle jetonlar çıkıyor. Oyunu oynarken bakın bu modu oynarken oyun içerisinde e, burada jetonu gösteriyorum bilmiyorum ama Ahmet koymuştur dostlar ekrana. Jetonlardan çıkıyor ve ayrıyetten dostlar gelip buradan da jeton alabiliyorsunuz. Bu ufak paraları nasıl elde ediyorsunuz? Oyun içerisinde topladığımız dostlar paracıklarla buradan gelip jeton alıyorsunuz. Bu jetonu elliye tamamlamamız lazım ünvanı almak için. Ayrıyetten dostlar bir sandık meselesi var, tamam mı? Sandık bakın burada B P ile alınıyor. Bilginiz olsun, yani ücretsiz dememin sebebi bu. B P'yi ücretli olarak saymıyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle kameramı yukarı çekeyim dostlar. Günlük iki tane bundan alabiliyorsunuz. Bundan dostlar aldıktan sonra ben böyle günlük iki tane hakkımı kullanayım. Bu sandığı dostlar gelip burada bakın şuraya basıp gökyüzü şölenine basıp buradan çevrim dışı sandığa basıp dostlar parçala diyorsunuz. Bunu şu anda biz dört beş saat önce bıraktığımız için size gösteremiyorum. Ama Luzi'nin hesapta hemen göstereceğim. Bir dakika. Tamam, şimdi Luzi'nin hesaptayız dostlar. Aç Luzi abicim orayı. Sandığın var, var mı peki?
Bir dakika.
Yoksa al önce sandık.
Var, aldım. Az önce aldım oradan.
Tamam. Ha, buraya gelip dostlar böyle sadece parçalaya basıyorsunuz ve bir e, saat saymaya başlıyor arkadaşlar. E, bu saat sayıldığında buradan random mı çıkıyor? Yani kaç tane çıkacağı belirsiz mi? Şans mı yani? Yoksa belli bir sayı mı çıkıyor?
Şans abi.
Kaç çıkabiliyor mesela peki en az?
Tamamen şans. Abi en az galiba elli falan çıkıyor. O da yirmi.
elli.
Bende altmış iki var mesela, hiç açmadım.
Ha,
Full oyun oynadım.
Oha. O zaman tekte bile aslında alabiliyorlar değil mi? Ünvanı.
Yani ben full oyun oynadım abi, şu an bunu ilk defa gördüm.
evet abi.
Yani dostlar anlayacağınız alınması oldukça kolay bir ünvan. elli paraya tamamladıktan sonra dostlar eğer ki elli paraya tamamladıysanız bu arada jetonları burada görmüş olduğunuz ödüllere de harcayabiliyorsunuz. Kafanıza göre yani. elli paraya tamamladıktan sonra dostlar profilinize girip buraya basıyorsunuz. Ardından buraya basıyorsunuz dostlar. Buraya bastıktan sonra bakın burada yüz paradan elliye niye düşmüş? Bana özel bir şey değil değil mi bu? Herkes de böyledir bu.
Abi, evet.
Yok abi.
Yani elli paraya dostlar basıp bunu aktifleştiriyorsunuz. Ardından başarımlar bölümüne ünvan düşüyor dostlar. Hemen beraber alalım. Çok tatlı bir ünvan bence bu arada. Hemen şuradan ünvan değil. Ha, bu bölüme geliyoruz. Bu bölüme geliyoruz dostlar, pardon.
Ya tabii.
Oğlum destans değil ya bu.
Destansı abi. Orada öyle gözüküyor.
Ha, arkadaşlar ben de destansı olduğunu biliyorum ve bir an kalbime indi. Burada efsanevi gözüktüğüne bakmayın dostlar. Bastığımızda destansıya dönüşecek.
Devam et abi. Destansı sen rahat ol.
Devam et abi, devam et. Çok.
Destansı arkadaşlar, merak etmeyin. Yani ben şu an kendi kendime tribe girdim. Bu niye efsanevi çıktı? Basıyoruz dostlar. Geri geliyoruz. Şuradan tekrardan. Evet. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ulan dedim ne oluyor? Destansı olduğunu biliyorum, gördüm. Altı kuşak dostlar. Bence çok tatlı ünvan bu arada. Yani senin bu oyunda aslında altı kuşaktır var olduğunu söylüyor. Altı kuşak ne demek yani? Diyorsun ki yani insanlara, ulan ben altı yıldır buradayım diyorsun. Doğru mu? Ya. Bence bu
Evet abi.
Aynen öyle.
çok önemli bir şey arkadaşlar.
Doğru abi.
Yani altı yıl ne demek abi ya? altı yıl önce mesela arkadaşlar Luzi'nin poposunda bez vardı, ayıptır söylemesi. Şimdi <laughs> burada buradan geldi.
Ne alaka abi? altı yıl ben on iki yaşındaydım.
<laughs> Tamam, kumda oynuyordun. Peki.
Yo.
<laughs> Şu an on iki yaşındaki izleyicim şey dedi. Vural abi Allah seni kah- Şaka şaka. Tamam, şaka yapıyorum dostlar. Mükemmel bir ünvan. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar ve ya bence bu güzel ünvanı gösterdiğim için bu videoya bir yirmi bin like geldi bence.
Bugün biri benim yayına girip şey yazdı. Abi kendine mal kampanyası yaptırır mısın lütfen diye. yirmi bin like gelirse ben malım bu arada.
<laughs> Yani senin yayına gelip bizim videoda sana mal kampanyası yapmamızı istedi.
Evet. Evet.
Adını hatırlıyor musun o kişinin?
Vural abinin videoda Ahmet bir şeydi abi.
Ahmet abicim sen çok garip bir çarsın Ahmet. Senin nasıl taleplerin var? Hayatta ne düşünüyorsun? Yatarken falan bunu mu hayal ettin abicim ya? Tamam dostlar, Ahmet kardeşimizi kırmıyoruz. yirmi bin like gelmiş olursa bugün Noche'yi mal ilan ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Ee, güzel bir gameplay atacağız dostlar ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu arada seçim için gerçekten özür dilerim. Maçta biliyorsunuz çok garip olaylar döndü dostlar. Bizimkileri resmen dövdüler yani. Gerçi bizimkiler de dövdü. <laughs> İşte dövmeye girdiler. Ben de tabii evde yükseldim biraz. Biraz yükseldim çünkü puan kaybetsek bildiğiniz gibi de on yıllık şampiyonluk özlemi tekrardan bitiyordu. Bu sete dostlar dilek diledik ve çok fazla U C harcadık, bir türlü alamadık. Hızlıca dostlar geçti bir şekilde vuracağım. Verirse verir, vermezse kendi bilir diyorum. Ve bu şekilde dostlar, bir dakika teklileri de bitireyim. Şöyle bugün ne la, salı mı bugün?
Sal abi.
Salı abi.
Evet abi.
Niye sordum bunu bilmiyorum. Evet, vermiyor.
Salı günü daha şanslıyız dostum falan mı abi?
Genelde biz kız açılımı yaptığımız zaman abi cuma günü denk geliyordu ya, o yüzden sen bugün sordun.
Ama o yeni bir şeylerde denk geliyor ya adamın.
Evet olsun. O yüzden üç tekli onu yapıştırsan çok sevinirim.
üç tekli bir onu. Ben taktik hiç yapmayacaktım da seni kırmayayım. iki üç.
Eyvallah. Oy. Ne oluyor?
Kaç oldu abi?
Abi yeter, Allah seni kahretsin.
Ay sana bir şey diyeyim mi?
Bu bug'lı mı ya bende?
Bu aralar, bu aralar bence sen senin hesapta bir şey var abi.
Yok bu bu aralar olan bir şey değil. Önceden de full böyleydi.
Abi dilek tuttuğun şeyi vermiyor bu arada.
Abi istediğim şeyi vermiyor yani. Dört kez bunu vermiş arkadaşlar. Şimdi diğerlerini bilseniz onlarda bir dört beş tane var yani.
Vural abi dursana be.
Efendim?
Ben de o seti vermiyordu ya. Gittim buz diyarını diledim. Seti verdi. Öyle yapalım mı?
Yok. Ben inat ettim.
Dilek hakkı zaten dörde düşüyor.
Bozmayacağım bunu. İnat ettim vallahi bak.
Hayır, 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 ne olur, ne olur, ne olur.
sekiz gün boyunca burada. Vallahi bozmayacağım lan. Yemin ederim inat.
Ya ne olur, ne olur. Abi bokunu yiyeyim abi.
Vallahi. Oğlum vallahi ta, onu çok U C'miz varken yapalım bari. dört K U C'de şimdi denenmez o yani.
Tamam.
<laughs> Niye bu kadar istedi bunu bilmiyorum. O yüzden o şeyin çok garip istekleri olmuyor mu bazen? Kış aslanı başlığı. Evet. Evet. Tamam. Vermeyecek arkadaşlar zaten de işte. Belki bir ümit. Sonuncuyu geçsiz vuralım. Belki gelir. Ha, spoiler da yiyeceğiz ama. Sağlık olsun.
Ya gelsin abi, olsun, spoiler diyelim. Yeter ki gelsin.
Gelmedi.
Yeter ki gelsin.
Gelmi gelmiyor arkadaşlar. sekiz gün boyunca da deneyeceğim bunu. Bakalım. Elbet bir gün verir diyorum inşallah. Bugün şöyle güzel bir kombinle oyuna çıkmak istiyorum. Şöyle hemen efendim.
Abi o zaman gel lobiye.
Aa, senden mi çekeyim?
Al oradan abi kontan setini.
Aa, adamsın dostum sen. Atlıp bunu mu giyiyorsun?
Yok dur abi koyayım. Ne istiyorsun söyle bana istediğin bir şey.
Ha, cool. Komutanın altı yok mu?
Var koyuyorum.
Ha, komutanın altını koy direkt.
Oradan çantayı da al abi.
Şöyle güzel bir gameplay iyi gider ya.
Giriyorum oyuna.
Var ya üf.
Koydum.
Arkadaşlar çok tatlı gitmez mi? Teşekkür ederim dostum bana bu iyiliğin için. Tamam arkadaşlar hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Dediğim gibi like'larınız çok önemli dostlar. Başlayalım, let's go. Vallahi var ya burada görünüşü de çok güzel lan ünvanım beyler. Bunu direkt üzerinden geçmesi çok iyi değil mi?
Yeni dansım nasıl abi?
O ne? Oha! Bu hangi emoji?
Yeni geldi abi.
Nereden geldi?
Hazineler kısmına.
Aa, çok iyi görünüyor ha. Kral, ana binayı alıyorum. İki.
Buraya aldım abi. Değil mi? Oraya alıyoruz.
Tamam tamam. Evet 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 evet. Sanırım bizden ön...
Tamam. Dört kişi var.
biraz sola döndüm ya.
Marked a location.
Tamam dön abi, ben de aşağı indim.
Kral yukarıda kaldım mı?
Çektim birini abi, sendeyim.
Ben de ekledim. Sağdan soldan bize bakacaklar ha.
Bir helal abi, bir kişi daha geliyor şurada.
Marked a location. Watch out!
Merdiven kısmında abi şurada.
Tamam tamam tamam.
Evet. Bize biraz destek lazım.
Reload atmam lazım.
Geldi abi, geldi geldi.
Watch out!
Bir canı var.
Aa bir, bir canı var. Bir canı.
Aa biri baydı şurada.
Marked a location.
Tamam.
Helal.
Çok iyisin lan Noche. Sağ
Eyvallah abi.
Beni tutuyorsun.
sağ Noche arkamız geliyor abicim.
Geliyor biri.
Oğlum çok iyi oynadık burayı. Hak ettik burayı.
Kit var mı? Ben tutacağım direkt Vural abi.
Kit var. Attım.
Ya da tam sen tutsana abi. Ben
Thank you.
Aman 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 aman.
kit basayım.
En sağ.
Aa üst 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 üstten ses geliyor Noche.
Tutuyorum ben tutuyorum.
Duydum abi.
Şurası Noche bize bakıyor.
Sesi.
Marked a location.
Hmm.
Canı yok. Onu vurup geleceğim abi.
Sezer'i çekmeye çalıştı da. Koşman lazım.
Helal.
Aa dışarısı da geliyor.
Abi bir kişi geldi abi bakman lazım.
Geldi.
Bakıyorum.
Gel abi gözükme. Smoke var mı abi bir tane?
Aa molotov.
Thank you.
Bravo Noche çok iyisin.
Oha.
Mermi yoktu size. Şey, mermi yoktu diyorum.
Tuttum.
Can yok. Geldi.
Kit olmayan var mı?
Ben, ben bende yok.
Bıraktım buraya iki tane.
Bende yok. Baydım onu.
Sen kit al abi köşeden.
Tamam.
Uzi var mı senin?
Var.
Thank you.
Bas.
Çok zevkli yeni mod ya. Bak gerçekten yeni moddan çok keyif alıyorum arkadaşlar. Ya mesela videolarda gameplay açacağımda çok istekli oluyorum. Çünkü gerçekten sarıyor. Bir önceki modlar demek ki bizi bayağı soğutmuş ya. Fark etmeden böyle.
Abi yeni taktiğimi göstereyim mi?
Ne taktiğim ha?
Gel izle abi.
Oo. Oo, yüzde yüz küfür yemelik taktik ha.
Evet abi.
Noche geçen şuraya çıktıydı ya
Yalnız bunu...
Marked a location.
adam, hatırlıyor musun? O nasıl? O da mı böyle yaptı?
Evet abi. Ondan sonra ben de çözdüm işte.
Noche sana bir info vereyim mi?
Ver abi.
Dört kişiyiz burada.
üç yüz abi yalnız.
<laughs> Nasıl üç yüz?
üç yüz abi. Sezer'i çekti ya.
Sezer, Sezer nasıl, nasıl çekti? Ne ara çekti? Ben bunu fark etmedim bile lan.
Abi Sezer.
Bir şey yok abi.
Hangi fight'ta çektiler Sezer'i?
En sondaki ya.
Abi o işte içeri oynadı ya.
Ha.
En son.
O jetonu görürsen söyler misin Noche? Oradan, oradan çıkıyordu galiba.
Abi. Yerlerden ne çıkıyor abi? Çantanda vardır büyük ihtimal, bir baksana.
Bakayım. Yok. Alaaddin abi bana jeton ver. Oh, A V M verdi Alaaddin abi.
Abi jeton verdi bak.
Verdi mi?
Biri aldı. Hı hı.
Ben almadım.
Aa var var en altta. Çantanda en alta baksana abi.
Ben de aldım.
Bende yok.
Ben de yok.
Bak bereket jetonu yazıyor yerde var.
Aa yerde.
Aldın şu an.
Evet arkadaşlar bakın bu. Aha da bu dostlar.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ufak bir şüphe geldi bize.
O bereket jetonu değil galiba.
Delo bence bu değil dedi. Eğer ki bu değilse kusura bakmayın. Biz bu zannettik onu. Eğer ki değilse etkinlikte de bir tane toplama yeri var. Bilginiz olsun. Ayrıca kasa parçaladığınızda da zaten tekte elli tane alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun yani. Yani bu değilse sövmeyin sonra. Bir yanlışlık oldu muhtemelen.
Şurada.
Abi şu alta inerim mi?
Marked a location.
Aa, Sezer'de adam varmış.
O kaldırma da var.
Bir baygın var. Şuraya oynasanız direkt
Marked an open door.
Kilise, kilise,
abi.
Tamam iniyorum çatısına.
kilise boş galiba.
Diyorum abi.
Ha, tamam oraya oynuyorum, oraya oynuyorum.
Marked a location.
Orası bir kişi galiba ya.
Alta düştüm ben.
Yok. Adam var abi. Dikkat et.
Biliyorum, biliyorum.
Bravo.
Ne oldu?
E, indireceğim o bize sıkanı.
Bir şurada.
Birisi şey hangarın çatısına düştü taze. Beyler e, kiliseye gidip indireyim mi? Kilise boş mu?
Kilise boştu abi.
Kilise boştu abi galiba.
Tamam indireceğim ben şimdi oradan adam. Oha çok güzel bir yere çıktım.
Adam kırmızıda mı abi?
Şunda var bir tane. Bir de hangar var.
Marked a vehicle.
Noche senin o, o hangar var.
Help!
Sizler gelsene girelim.
Dur dur. Baygın alayım.
Tamam.
Bekle. Gir.
Oyna hızlı.
Soldan kafa. Soldan gireceğim.
Tamam.
Sağda da var çünkü. Maç oradan gidiyor.
Bak sağa geçti biri.
Marked a location.
Am
Okey. Kırmızı kalacağım. Kırmızı oynayalım.
tamam.
Hangarın önündeydi adamlar. İki kişiymiş bu arada, tek değil.
Ee, alt katınıza geldi canı bir. Alt kattakinin canı bir size.
Tamam abi.
Üstünüzü baydım, alt katınızın canı bir. Aa orta kat kalabalık.
Bomba attım. Hızlı hızlı bomba attım.
D B S tam sorun.
Lan niye bayılmıyor insanlar arkadaşlar?
O ne oldu ona? Sizler alsana. Molotof at dışarı.
Alacağım biz. Baygın var bir tane daha abi.
Ben kırmızının çatıyı alacağım.
Bravo.
Çatıda biri. Oynuyorum.
Bitti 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 bitti.
Helal abi.
Thank you.
Okey.
Çok güzel pozisyon aldım biliyor musunuz?
Adam ölmedi bu arada.
Evet abi bir şey diyeyim mi?
Sen dünyayı vurdun, ben de vurdum. D B S çekmedim.
Oğlum ben bak dün dünkü gösterdiğimden daha da fazla vurdum bak, yemin ederim bu oyuna bir şey olmuş.
Abi dünkü bu arada M on altı ile alakalı değil. Oyunda aşırı hasar bug'ı var.
Değil mi?
Aha.
Arkadaşlar seyrettiniz bak, bugün dünkünü gördünüz, bugünkü daha da beterdi yani.
Bir şey lazım yok ya.
Aa arkama adam düştü beyler.
Var mı?
Ha paraşütten gelmiş.
Arkan neresi abi?
Nerede abi?
Bura. Ee, kırmızı evine orası. Bomba atıyor bana.
Ne yapar? Şey, şey.
Kaçtım bombasından. Araba araba araba.
Baygın bu.
Ne oldu böyle? Arabaya kapattım. Üst katı dünyaya vurdum. Helal.
Gittim. Üstte.
Halledeceğim üst katı, sakin olun.
Tamam abi.
Sizler tutsana, sizler öldü.
Luzi adam atladı. Helal. Noçer beni tutman lazım. Helal. Öleceğim.
Tutabildin mi?
Helal abi. Tut tut.
Harikasın.
Uzi kalkabiliyorsun değil mi?
Thank you.
Kalktım.
Ulan ne güzel maç dönüyor lan.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Noche.
Ne?
O benim usum farkındaysın.
Ay.
<laughs>
Aa.
Harbi fark etmedim bu arada.
O ne?
Altı iki tane bot var abi.
Ya
Neyse Famas var gel.
Hemen botu
Barıştık.
şimdi bu araba araba beni bir vurdu var ya şey dedi.
açıyorum beyler ben.
I got supplies.
Selamlar ben İbrahim Yılmaz.
Ezdi, ezdi seni değil mi?
Evet abi şey dedi böyle bakıştık tamam mı?
<laughs>
Şeyi gördüm orada İbrahim Yılmaz on beş milyon takipçim var. <laughs> Çok güzel gidiyor bu arada.
Beyler bence gemi boş. Aa, üç tane
Abi ama kask
Sağdaki
drop attı.
yelek alabiliriz.
bagi var. Ne oluyor?
Droplara bakalım mı? Bu niye korna çalıyor oğlum? Çalıyor muydu bu?
Çalıyordu abi.
Bu droplardan normal şeyler mi çıkıyor? Kastı bu arada şu an.
Hayır. Şey drop abi.
M yirmi dört var bunlar.
Aa, ayak sesi mi duydum ya? Oğlum.
Adam iniyor.
Adam iniyor.
Evet.
Evet. Beyler paraşüt sesi falan mı gelmiş oyuna?
Evet.
Evet abi.
Evet abi düşerken geliyor.
Ha çok iyi lan. Bu var ya, bu, bu bir eksik de ha.
Neden araç mı gidiyor abi?
Marked a location.
Belki.
Aynen bak şurada abi.
Marked a location.
Hmm, gördüm dostum.
Hileni kapa dostum. O adamı nasıl gördün?
Dostum ben biliyorsunuz müthiş bir şoförüm. Gerisi sizde.
Evet abi. Sollu gidiyor. O üç kişiler.
Tamam süper. Güzel. Temizlik makinesi arkadaşlar, haritada geziyor.
Önümüz takıldı.
Şu an takılıyor. Kaldırma bence.
Önümüz önümüz önümüz.
Yatıyorsa.
Oo önü down down.
Bakıyordun abi.
Okey okey, sorry sorry sorry. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Sağ var, sağ var beyler, sağ var.
Canı yok onun.
Bu insanoğulları neden ölmüyor?
Aa yukarıdan şey uçuyor, halı. Halıya bak. Evdekiler de halıda. Bir an bu adam hiç ölmeyecek sandım bu arada.
You are now the proud owner of a Bentley.
Bunlar hep halıyla dağıldı sağa sola.
Watch out!
Burası var. Ha orası da.
Ha, halıyla dağıldılar abi. Birisi sağa uçtu, birisi sola uçtu.
Sağ.
Evet burada.
Bravo.
altı asist maşallah.
Gördüm.
Bir
Gidiyor.
Aa, iki tane iki tane.
tane daha aşağı.
Düşüyor diğeri düşüyor. Sağa gitsene abi. Araba.
Yok düşmüyor. Araba nerede?
Watch out! Marked a location.
Gördüm arabayı.
Sağda.
Yedi benden biraz.
Sizde bunlar. High ground'ındayız. Burası sıkamaz bize.
Bize sıkamaz abi.
Bravo. Çat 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 ya.
Ya yeter. Abi canımız az.
Do doldum doldum.
Adam düşüyor abi.
Adam atladı.
O çatıya düştü.
Bomba attım oraya Sezer. Ha artık işlemiyor değil mi?
Hasar yemiyor ki abi.
<laughs>
Abi sen kim?
<laughs> Beyler
Ne kadar
Senin o ses neydi
görüyorum
gerçekçi var lan.
abi?
adam şuraya indi. Gelseniz arabaya, çok hızlı kaçırmayalım şunu.
Marked a location.
O ne?
Şurada adam var abi.
Marked a location.
İki baygın.
Başka var mı o yanda?
Var galiba abi. Arabayla gidelim.
Aa vurdun mu?
Helal. Vurdun abi.
Aa görmeden vurdum bu arada. Beyler diğer e, iki kişinin yerini biliyorum, gel. Ya iki ya bir ama o, iki, iki konusunda emin değilim.
You are now the proud owner of a car.
Gördüm, takip ettim. Tepede yatıyor, yatma ihtimali çok, bak çok olası. Aa
Alt sol.
Solda.
evet.
Watch out!
Ağaç.
Allah kahretsin.
Kaçıyor bu.
Ağaç yaşıyor mu? Ben bunu oynadım.
Tepeye çıktı.
Bravo.
Help!
Ya canı bir bak.
Watch out!
Okey.
Helal abi.
Evde mi Noça?
Aha.
Aa. <laughs> Hayır. Hayır ya. Adamın ağzına düşmeyi nasıl başardım ya? Arkadaşlar bu benim kısmetim işte, gördünüz mü? Adamın oradan çıkacağı tuttu. Şu mavi ev var ya beyler. Bu oyunun en çok pencereye sahip evi bak. Toki hariç.
Şu değil mi abi?
Bak görüyor musun pencereleri? Benim düştüğüm pencereye, pencereden atlamaya karar verdi adam. Daha ben düşmeden yani. Daha ben yere değmedim. Beni duymadı. Kısmetim böyle arkadaşlar benim. Ne yapayım?
Ha bak abi ne var burada.
<laughs> Özlemişsindir Naci.
<laughs> Dur gelin biraz takıl aga.
<laughs> Müzik çok iyi ya. <laughs> Müzik muhteşem. O ne?
O ne ya?
O ne?
Te-
Oha! Aa, Sezer!
Ne oldu?
Aa!
Niye çaldın?
Oğlum Sezer oraya geçsene bir Sezer.
<laughs> Sağır.
Geç o şeyin altına geç bir.
Ah.
O çanların altına geç Sezer. Noche sen sık. Çanları sık Noche. Nasıl geliyor?
An <laughs> Oo.
<laughs>
Biraz sıksana bir. Bir sıksana, ben de merak ettim.
Oğlum ne uğradığını şaşırdım lan.
Anam.
Aa ölüyorsun.
Ay yapma.
Oo çok kötü geliyor. Oha iğrenç geliyor bu arada. Beyler ben size bir şey diyeyim mi? Bu adam ikinizi <laughs> alacak gibi. Çok kararlı pusuyor çünkü. Kazanmak istediği belli yani.
Bu nerede abi ya?
Yoğun bir yatış.
Kral Çikolata ya.
Muhtemelen çilik, çilik kıyafeti var.
Five minutes later.
Ben öldüm.
Oğlum şaka mı lan bu? Bak yeni bug falan mı çıktı acaba? Aa! Bak çilik kıyafeti var demedim mi ben? Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
We are number one.
Artık tanıyorum ya tipleri. Kilimizi merak ediyorum bu arada cidden arkadaşlar. O yüzden hemen devam et dedim. Harbiden merak ediyorum kilimizi. Devam et. Rekor geldi mi acaba? Of dur bakayım bir dakika. Beyler yirmi altı öyle, tamam mı? kırk altı kilo ulan yine elliyi geçemedik ya. Arkadaşlar umarım keyifli olmuştur sizler için. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Ünvanları alın bu arada, efsane. Bay bay.